Kırklareli Lüleburgaz Ceylanköy'den Ahmet Bey'in arpa tarlasındayız arkadaşlar. Bu tarlanın önceki videolarında yine sayfamıza ziyaret ederek e, oradan önceki görüntülerine bakabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar tarlanın içini size çekmek istiyorum ama gördüğünüz gibi iki tane cengaver beni bekliyor. O yüzden tarlaya girmek istemiyorum. Ancak şuradan yine e, arpamıza bakabiliriz. Tarlanın geneli, yani boylanması zaten aynı aşağı yukarı. Bu tarlada arkadaşlar ne vardı? E, yirmi kilogram kadar e, organomineral taban gübresi kullanıldı. E, üç sıkım MARMARASOL bakteriyel gübre uygulandı. Ve e, on kilo kadar da on kilo kadar da çiftçimiz üre kullandı. E, şimdi arkadaşlar arpamıza aşağıdan bakalım. Son durumunu sizlerle paylaşalım. Yani on kilo üre ile bazı şeyler olabiliyor. Bakın arkadaşlar arpamız bu şekilde. Tam çekemedim, köklenmesi, kökleri biraz koptu. Şöyle yakın alalım. Arpanın arkadaşlar kardeşlemesi, yani herhangi bir soğuktan etkilenmesi, herhangi bir kuraktan etkilenmesi vesaire hiçbir sıkıntısı yok. Artık kardeşleme bitmiş. E, bitki artık boya kalkıyor. E, ve arkadaşlar bundan sonra bayrak yaprağını atacağız. Ve e, sezonumuzu tamamlayacağız. Misafirlerimiz yavaş yavaş gittiğine göre biz de tarlaya doğru girelim. Arpamızın arkadaşlar e, elimle göstereceğim. Şu bölgesinde şöyle ot ilacı sarartısı, işte e, sınır başlarında ve karşı taraflarda ot ilacından etkilenme durumu vardı. E, toprak olarak da arkadaşlar böyle taşlı, verimsiz bir toprağı var. Yani beton gibi şu anda toprağı size çıkartmak istiyorum ama yani o derece şu anda taşlaşmış. Yani çok mükemmel bir toprak değil. E, çiftçi buradan genelde hasat sonunda üç yüz üç yüz elli kilo kadar e, arpa biçtiğini söylüyor. Geçmiş yıllarda ortalama olarak. E, biz buradan görüntüde de olduğu gibi daha yüksek bir e, arpa bekliyoruz. Arpa tonajı bekliyoruz inşallah. E, şöyle tekrardan inelim. Şimdi arkadaşlar e, bitki bu dönemde artık kardeşlemeyi tamamladı. E, artık boya kalkıyor. E, buraya da yaklaşık bir on on beş gün önce e, son MARMARASOL bakteriyel gübre uygulamamızı yapmıştık. E, bundan sonra şimdi artık bayrak yaprağına kalktığı zaman e, bir uygulama yapmayı düşünüyoruz. Bu da arkadaşlar tane dolumunu sağlaması için. Ee, yine sayfamızdan da bakabilirsiniz. Çiftçimizin yonca tarlasını çektim bugün. Ee, yoncanın da ne kadar güzel olduğunu oradan görebilirsiniz. Ayçiçek, pancar ve mısırda da yine Ahmet Bey'le e, Lüleburgaz'da çalışacağız. Ee, tabii bu güvencenin sağlanmasının nedeni bu tarla arkadaşlar. Yani bu tarlanın gelişimi. Ee, Burası yirmi beş dekar bir arazi. Yani çay tarlası gibi, bakın böyle. Çok tatlı bir e, görüntüsü de var. Dediğim gibi artık kardeşleme bitti. Herhangi bir sorun yok. E, haftaya yağmurlarımız var. Bitki biraz daha kendine gelecektir. E, Nisan yağmurları ile. Daha sonra arkadaşlar dediğim gibi bayrak yaprağını e, çıkarttığı zaman e, potasyum çözücü bakterimizde e, tane dolumunu sağlayacağız inşallah. Burası arkadaşlar e, Hamzabeyli köyü. E, Lüleburgaz tarafından, yani Lüleburgaz geldiğiniz zaman burada eskiden İl Özel İdaresi binası olarak geçiyor sanırım. Öyle bir tabelası vardı. Onun yan tarafındaki arpa tarlası. Ee, sağ tarafımız ilerimiz Hamzabeyli. Ondan sonra da işte Ceylanköy diye geçiyor. Ee, tarlanın son durumunu e, bu şekilde sizlerle paylaştık. Önceki videolarda arkadaşlar şurayı göstereyim. Sarı bir arpa tarlası vardı. Bakın hala kendini toparlayamamış. Şöyle zoomlamaya çalışacağım. Ee, yüksek gerilim hattının altındaki arpa hala da kendini toparlayamamış. Ne kullandı ne etti bilmiyoruz. Ama arkadaşlar bizim arpalarımız gayet sağlıklı, düzenli. Gerekli kardeşi yapmış. E, gerekli boya inşallah kalkacak. E, ve tanesini doldurup burada bir e, tarla günü yapmayı planlıyoruz. Çiftçinin durumuna göre. Yine gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı günler.